Hazırlık kamplarından sonra tabii ki koordinasyonsuzluğu ben bekliyorum. Bugün mesela Beşiktaş takımında da vardı o koordinasyonsuzluk. Diğer takımlarımızda olacak.
Bazı toplara zamanında müdahale edememe, yorgunluklar.
Hem müdahale edememe, hem pasın şiddeti, hem o yorgunluklar çok kolay şeyler değildir bunlar. Sezon başı hakikaten artık ağır geçmeye başladı ama yavaş yavaş lige doğru yaklaştıkça teknik direktörler onları zaten hesaplıyorlar. Yanlarında bu işi bilen çok yetenekli arkadaşlarımız var artık. Üniversiteden gelen arkadaşlarımız var. Bu işin ilmini bilen arkadaşlarımız var. Antrenman bilimi diye bir şey var. Yani hedefledikleri yere ama nereye hedefliyorlarsa işte kimi teknik direktör sezon başını hedefliyor. Kimi teknik direktör 4. 5. haftadan sonra giderek basamaklama sistemini hedefliyor. Değişik değişik onun teorileri var. Onu da uyguluyorlar hocalar tabii. Lige girdikçe çok daha iyi olacaktır bence takımlarımız. Bugün Trabzonspor onu gösterdi. Hani bahsettin ya biraz önce Sivas mı yapamadı, Trabzon mu çok iyi göründü diye. Ya şu kadroya baktığımız zaman bir kere bir kadro kalitesinden bahsetmemiz lazım.
Peki bakalım o zaman kadrolara hemen ekranlara.
Ben gördüğüm için <laughs> söyledim zaten yan aramızda.
<laughs> Hemen bakalım işte Trabzonspor'un kadrosu ekranlarda.
Evet.
Uğurcan, sağ bekte yeni bir isim Larsen. Yanında Dorukhan stoper olarak oynadı. Hugo ve Eren Elmalı sol bekte oynadı. Marek Hamšík her zamanki yerindeydi. Abdülkadir Ömür ve Bakasetas şampiyon orta sahayla başladı diyebiliriz.
Şaşırtıcı bir orta saha bence bu ama. Tabii şaşırtıcı yani.
Şaşırtıcı mı? Peki Visca, Trezeguet ve Cornelius 11'i neden şaşırtıcı sence?
Şu var şimdi bu maç bir final maçı değil mi? Tek bir maçtan bahsediyoruz. Dolayısıyla orada teknik adamların biraz daha temkinli olmasını düşünebiliriz. Abdullah Hoca'nın da orta sahanın ortasında ağırlıklı olarak tek defansif oyuncuyu kullandığını da hepimiz biliyoruz. Şimdi Dorukhan stoper de kullandı hoca ama kenarda oturan iki tane oyuncu vardı. Bunlardan bir tanesi Berat, bir tanesi Siopis. Ağırlıklı olarak tek defansif orta saha yanında Hamşik gibi bir orta sahayı tercih ediyordu Abdullah Hoca. Ama şu orta saha çok ofansif bir orta saha bence. Maçın başına gidiyorum şimdi. Kadrolar açıklandı. Hoca neyi düşünmüştür acaba derken empati yapmaya çalışıyorum. 3 tane orta saha ofansif özellikli. Dorukhan zaten orta saha özellikle ayakları iyi olan bir oyuncu değil mi? Larsen öyle bir orta saha ki çok da güzel bir gol attı. Eren Elmalı'nın ayakları çok iyi. Dolayısıyla böyle kalabalık orta saha özellikle oyunculardan oluşan bir kadroyla çıktığınız zaman iki tane bir avantajınız var, bir dezavantajınız var. Bir, maçın başında ben bütün arkadaşlarıma söyledim ki maç 65-35 falan biter büyük ihtimalle topa sahip olma oranı şu kadroya göre Trabzon'da olur diye düşünüyordum, ben tahmin ediyordum. En sonunda bakalım daha düştü tabii 4-0'dan sonra 52-55'lere kadar indi. Yani topun daha çok Trabzon'da kalacağı belliydi.
Sen bu yorumu yaparken şuna baktım. Trabzonspor geçen sezon o başarılı başlangıcı, etkileyici başlangıcı yaparken nasıl bir orta sahayla başlamış diye.
Tek Berat'la başlamıştı sezonun başında.
Berat oynuyor tek stoper. Stoperin önünde defansif orta saha.
Defansif orta saha.
Marek Hamšík ve Bakasetas. İkili aynı.
Evet.
Onun önündeki ikililer aynı. Canine en uçta başlamış geçen sene.
Ve Gervinho var. İlk maçta 5-1 kazandığı maçta Nwakaeme var.
Evet, evet. Evet.
İleri uç değişmiş.
Yani ileri uç değişti ama sistematik ve oyuncu özellikleri olarak hoca tek bir defansif orta sahayla her zaman başlıyordu. Hatta zaman zaman skoru bulduğu zorluk derecesi yüksek maçlarda Berat Dorukhan, işte Berat Siopis maçın ilerleyen bölümlerinde bana doğru gidiyordu.
Sonra Berat'tan vazgeçti ama sezonun ortasına doğru.
Çünkü Dorukhan çok sağlam geldi. Sakatlıktan sonra çok sağlam bir Dorukhan izledik biz orada. Siopis'in de transferi tam anlamıyla oturunca Berat ikinci plana atıldı düşüncesindeyim ben. Yani şunu söylemek istiyorum. Bu kadar kaliteli bir ve ofansif orta saha varken avantajı bir topa sahip oluyorsun. İki zaten çok yetenekli oyuncular. Marek Hamšík geriden oyun kuran, defansif melekeleri tabii ki Siopis ve Berat kadar olmasa da topun oyunu kurma yönünde Trabzonspor'un en önde gelen oyuncusu. Bakasetas bildiğimiz gibi arada köprüyü sağlayan bir oyuncu. Abdülkadir de zaten driplingleriyle rakibi eksilttiği zaman rakibi şaşırtan bir oyuncu. Yani bu kadar ofansif oyuncuyla topa sahip oluyorsun ve pozisyona gireceğin belli ama tek bir dezavantajım var. O da Sivas'ın avantajıydı. Bunu kullanabilir mi acaba diye düşündüm ben. Diyelim top oynuyor bu orta saha oyuncuları. Top Trabzonspor'da. Larsen de gitti. Soldan Eren de gitti. Kaptıkları zaman çabuk kontratakla çıkabilseler de eğer maçın başında 25, 20, 20, 25 ama orada şunu beceremediler.
İlk 15 dakika yaptılar, yapmaya çalıştılar aslında.
Ben bekliyordum mesela Gradel ve Erdoğan'dan onu bekliyordum.
Yaparlar da üstelik.
Geçen sene bize çok yaptılar.
Yaptılar.
Gradel özellikle çok önemli işler yaptı ama iyi blokladı Trabzonspor bu ikisinde.
Evet.
Yani ofansif oyuncular, ofansif orta saha ama dezavantaj olabilecek rakibin kontrataklarını da iyi blokladılar. Bunda Erdoğan'ın biraz savruklu olabilir ama Gradel'i iyi blokladılar bence.
Peki bunda şeyin de rolü olabilir mi? Faysal Fajr gibi bir orta sahadan çok iyi paslar atan bir oyuncunun gitmesine.
Şüphesiz. Çok şüphesiz tabii ki. Yani zaten ona da bakalım tabii.
Bir bakalım mı Sivas'ın kadrosuna? Peki bir bakalım Sivasspor nasıl bir kadroyla çıktı bu mücadeleye. İşte ekranlarımıza geliyor. Ali Şaşal günün en şanssız oyuncularından biri. Çok şanssız bir gol yedi bence. Hatalı gol yedi demek istemiyorum. Yani hatanın ötesi bir şanssızlık yaşadı bence.
Öyle ama bak bu takıma baktığımız zaman aşağı yukarı geçen seneki takım gibi değil mi? Robin geldi bu takıma.
Murat geldi sağ beke.
Murat geldi bu takıma sağ bek. Dolayısıyla hani kadro kalitelerine baktığımız zaman asla Sivasspor'a saygısızlık etmek gibi bir niyetim yok ama şöyle sorsak mesela Rıza Hoca'ya, Rıza Çalımbay'a, hocam Trabzonspor'un yedek kulübesine bak, bakma bile. Torbadan 3 tane oyuncu çek almak ister misin desen rahatlıkla ister, hepsini ister. Çünkü bakıyorum kadroya Denswil, Ahmetcan, Berat, Siopis, Yusuf Erdoğan, Doğucan, Canini, Emrehan, Kouassi.
Tabii.
Bunlar yedek oyuncular Trabzonspor'un. Dolayısıyla hamle şansı da bence Trabzonspor'daydı.
Trabzonspor Sivasspor maçı sonrası Jens Larsen konuştu. Benim için çok güzel başlangıç. Trabzonspor, Sivasspor'u 4-0 mağlup ederek Süper Kupayı müzesine götürürken, Bordo Mavililerin yeni transferi Jens Larsen takımının 3. golünü attı. Bordo Mavili formayla ilk kez gol sevinci yaşayan Danimarkalı Yıldız, maç sonu yaptığı açıklamada, kazandığımız için çok mutluyum.
Benim için gol çok güzel bir başlangıç, dedi. Trabzonspor'un yeni transferlerinden Jens Larsen, Sivasspor'u 4-0 mağlup ettikleri maçta takımının 3. golünü atarak, bordo mavili formayla siftah yaptı. Danimarkalı sağ bek, maç sonu yaptığı açıklamada, attığı golü ve kazandıkları kupayı değerlendirdi. Larsen şu ifadeleri kullandı. Kazandığımız için çok mutluyum. Benim için gol çok güzel bir başlangıç oldu. Golden sonra yedek kulübesiyle beraber kutlamak istedim. Bana buraya ilk geldiğim zamandan beri çok yardımcı oldular, bu yüzden ben de onlarla beraber sevinci yaşamak istedim. Trabzonspor Sivasspor maçı sonrası Andreas Cornelius konuştu. Sezona hazır olduğumuzu gösterdik. Trabzonspor'un Sivasspor'u 4-0 mağlup ettiği maça attığı iki golle damga vuran Andreas Cornelius, Süper Kupa zaferinin ardından açıklamalarda bulundu. Danimarkalı Yıldız, sezona hazır olduğumuzu herkese gösterdik. İyi performans gösterdiğim için mutluyum. İyi bir sezon bizi bekliyor, dedi. Trabzonspor, Süper Kupa maçında Sivasspor'u 4-0 mağlup ederek kupayı müzesine götürdü. Bordo Mavililerde 2 gol atan Andreas Cornelius maça damgasını vurdu. Danimarkalı Yıldız, maç sonu yaptığı açıklamada Süper Kupa zaferini değerlendirdi. Cornelius şu ifadeleri kullandı. Sezona hazır olduğumuzu herkese gösterdik. İyi performans gösterdiğim için mutluyum. İyi bir sezon bizi bekliyor. 2 playoff maçı oynayacağız. Bu maçlar çok zor maçlar. Bugün bunu ne kadar hak ettiğimizi ve Şampiyonlar Ligi'nde neden olduğumuzu göstereceğiz, dedi. Süper Kupa'nın sahibi Trabzonspor Teknik Direktörü Abdullah Avcı'dan açıklamalar. 2 ayda bir şampiyon oluyoruz. Trabzonspor Turkcell Süper Kupa'da Sivasspor ile karşı karşıya geldi. Bordo Mavili ekip Sivasspor'u 4-0 mağlup ederek Süper Kupa'nın sahibi oldu. Fırtına'da maç sonu konuşan Teknik Direktör Abdullah Avcı, 2 ayda bir şampiyon oluyoruz, çok iyi oluyor. Taraftarlara da bir şeyler söylemek isterim. 21 ay oldu geleli ve harika destek veriyorlar. Oyuna sabır istedik, destek oldular. Takımla birlikte savunma ve hücum yaptılar, dedi. Trabzonspor'un teknik direktörü Abdullah Avcı, Süper Kupa finalindeki Sivasspor zaferi sonrasında açıklamalarda bulundu. Çok iyi mücadele ettiklerini söyleyen Avcı, taraftarlarımıza armağan olsun. Hedefimiz yine şampiyonluk. İnşallah bunu başarabiliriz, dedi. İşte Abdullah Avcı'nın Süper Kupa zaferi sonrası açıklamaları. Sivasspor, tebrik ederim. Abdullah Avcı, oyun olarak Sivasspor'u tebrik ederim. İyi bir takıma karşı iyi bir oyun oynadık. Oyuncularımız plana sadık kaldı. Duran top işi çözdü. Oyuncularımızı tebrik ediyorum. Takdiri hak ediyorlar. 2 ayda bir şampiyon oluyoruz. 2 ayda bir şampiyon oluyoruz, çok iyi oluyor. Taraftarlara da bir şeyler söylemek isterim. 21 ay oldu geleli ve harika destek veriyorlar. Oyuna sabır istedik, destek oldular. Takımla birlikte savunma ve hücum yaptılar. Onlar bizim yeni transferimiz. Yeni bir hikaye için ihtiyacımız var, onlar bizim her sene yeni transferimiz. İnsanlar ve biz mutluyuz. Şehirde şampiyonluk sonrası nasıl bir duygu yaşayacağımızı bilmiyordum. İnsanların mutluluğunu görünce biz de mutlu olduk.
Trabzonspor Başkanı Ahmet Ağaoğlu'dan transfer sözleri. Önümüzdeki günlerde, Trabzonspor Başkanı Ahmet Ağaoğlu, Süper Kupa zaferi sonrası önemli açıklamalarda bulundu. Hazırlık maçlarının aksine çok daha farklı bir performans ortaya koyduklarını belirten Ağaoğlu, sezona kupayla başladık. İnşallah devamı gelir, dedi. Öte yandan transferle ilgili konuşan Ahmet Ağaoğlu, önümüzdeki günlerde bir veya iki transfer daha yapabiliriz. Bunu yapıp yolumuza bakacağız, ifadelerini kullandı. İşte o sözler. Süper Kupa finalinde Sivasspor'u 4-0 mağlup eden Trabzonspor, zafere ulaştı. Büyük sevinç yaşayan Bordo Mavililerde Başkan Ahmet Ağaoğlu, müsabaka sonrası önemli açıklamalarda bulundu. Sezona kupayla başladıkları için mutlu olduklarını dile getiren Ağaoğlu, transfer çalışmalarıyla ilgili konuştu. İşte o sözler. Güzel bir mücadele vardı. Sivasspor'u tebrik ediyorum. Örnek bir takım. Hazırlık maçlarının aksine çok daha farklı bir performans ortaya koyduk. Sezona kupayla başladık. İnşallah devamı gelir. Eleme maçlarına konu olduk, o da bize denk geldi. Ben takımın play-off'u geçip gruplara kalacağına inanıyorum. Bizim camiamızda kafalarda soru işaretleri oluşabilir transfer konusunda. Ama şampiyon bir takımız. 1 ila 2 transfer daha yapabiliriz. 2 oyuncumuz ayrıldı ve 5 takviye yaptık. Önümüzdeki günlerde 1 veya 2 transfer daha yapabiliriz. Bunu yapıp yolumuza bakacağız. Hocamıza hep inandık. Başarıyı arzulayan ve başarıyı kovalayan bir takıma, başarıyı arzulayan ve kovalayan bir teknik direktör getirdik. Bizden önceki süreci şanssız olsa da hocamıza hep inandık. Kent, takım, hoca ve yönetim kimyası çok uyumlu oldu. Yönetim olarak 4 senedir görevdeyiz. Büyükler arasında en fazla galibiyet alan, en fazla puan toplayan, en az mağlup olan takımız. 4 senede 4 kupayla da en fazla kupa alan takımız. Nereden geldiğimizi herkes hatırlıyor, tekrar hatırlatmaya gerek yok. İstikrar önemli. İstikrar son derece önemli. Böyle kulüplerde önemlidir. Yönetim, teknik heyet istikrarı değerli. Başkan olarak burada kalayım demiyorum ama istikrarı sağlayınca başarıyı da kovalıyorsunuz. Kupa törenini Trabzon'da yaptık. Statta en az 50 bin seyirci vardı. Burada da 80 bin seyirci vardı. Yeryüzünde 20 saat arayla tribünlere bu kadar insan çekebilen bir kulüp bilmiyorum. Farklı bir kulübüz. Farklılığımız da ince detaylardan kaynaklanıyor. Trabzonspor Sivasspor Süper Kupa finali sonrası Uğurcan Çakır. Hedefimiz yine şampiyonluk. Trabzonspor, Süper Kupa finalinde Sivasspor'u 4-0 mağlup ederek kupayı müzesine götürdü. Bordo Mavililerde kaptan Uğurcan Çakır, karşılaşmanın ardından önemli açıklamalarda bulundu. Yeni sezon öncesi güzel bir başlangıç yaptıklarını belirten Yıldız File bekçisi, hafta içi hocamızın gösterdiği her şeyi sahada gösterdik. Hak ederek kazandık. Taraftarlarımıza armağan olsun, ifadelerini kullandı. İşte o sözler. Trabzonspor'un kaptanı Uğurcan Çakır, Süper Kupa finalindeki Sivasspor zaferi sonrasında açıklamalarda bulundu.
Çok iyi mücadele ettiklerini söyleyen Yıldız Eldiven, taraftarlarımıza armağan olsun. Hedefimiz yine şampiyonluk. İnşallah bunu başarabiliriz, dedi. İşte o sözler. Uğurcan Çakır, yeni sezon için çok güzel bir başlangıç oldu. Çok iyi mücadele ettik, hafta içi hocamızın gösterdiği her şeyi sahada gösterdik. Hak ederek kazandık. Taraftarlarımıza armağan olsun. Hedefimiz yine şampiyonluk. İnşallah bunu başarabiliriz. 3 tane kupa aldık olimpiyatta. Burası bize uğurlu geliyor. Çocukken burada çok Trabzonspor maçı izlemiştim, şimdi kaptanım. Beni seven ve destekleyen herkese teşekkür ederim. Rıza hocamın da Trabzon'dayken üzerimde emeği var, onlara sezonun geri kalanında başarılar diliyorum.